Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 26 Eylül 2 Ekim haftasında siz sevgili Kova burçları için gökyüzünde nasıl etkiler var? Sizleri bu hafta neler bekliyor? Bunları yorumlayacağız sizlerle birlikte. Evet, bu hafta hareketli bir hafta, enerjisi yüksek bir hafta. Bu hafta başında hemen Terazi burcunda bir yeni ayla haftaya giriş yapacağız. Bunun etkilerinden bahsedeceğiz. Merkür Retrosu'na devam ederken durağa girecek, duraktaki etkilerinden bahsedeceğiz. Aynı zamanda Satürn ve Uranüs karesinde etkin olduğu bu haftada burcunuza nasıl etkiler getirecek bunları konuşacağız. Ayrıntılara geçmeden önce minik bir hatırlatmam olacak. Videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı ve zil işaretini açmayı lütfen unutmayın diyorum. Destekleriniz için de şimdiden çok teşekkür ederim. Ayrıca Instagram adresim olan astrolog.hikmet'ten de takip eder, desteklerseniz çok mutlu olurum. Doğum haritanızın detaylarını öğrenmek ve danışmanlık almak isterseniz bana telefon numarasıyla WhatsApp'tan veya Instagram'dan DM'den kolaylıkla benimle iletişime geçebilir, detaylı bilgi sorabilirsiniz. Evet, bu haftanın hemen detaylarına geçecek olursak 26 Eylül Pazartesi günü Terazi burcunun 2 derecesinde bir yeni ay olacak. Bu ayın etkileri, yeni ayın etkilerini siz sevgili Kova burçları daha çok 9. ev alanlarınızda hissedebilirsiniz. Yani yabancı kültürler, yabancılarla olan bağlantılı işleriniz, yabancı menşeli belki de bir şirkette çalışıyor olma durumunuz, belki uzaklar, kilometre olarak şehir değişikliği veya ülke değişikliği, taşınma ile ilgili durumlar, yabancı dil eğitimi, akademik kariyeriniz ile ilgili konular ya da mahkeme hukuki gündemleriniz varsa buralarda artık eski gündemleri tamamen unutmalısınız. Eski düzeninizi tamamen unutarak yepyeni bir hayat düzeni oluşturmak için Terazi burcundaki yeni ay bu tür bir güzel etki getirecek. Ama 26 Eylül'de hemen yenilikler, yeni başlangıçlar, yeni adımlar için çok uygun mu? Hayır değil. Çünkü hilal fazını beklememiz gerekecek. 1-2 gün kadar 26 Eylül'den 1-2 gün kadar sonrası hilal fazı, yani ayın ışığının çok küçük de olsa görünür olması durumu artık enerjisini hissettirmesiyle yeni ay, yeni başlangıçlar, yeni adımlar atmak için uygun zaman dilimleri başlayacak. Diğer yandan Merkür'ün de retroda olduğunu hatırlatmak isterim. Merkür retrolarında yeni başlangıçlar, yeni oluşumlar, yeni fikirler için çok da uygun zamanlar olmadığını söylemiştik. O nedenle 5 Ekim'de tamamen retronun bitmesini bekleyebiliriz. Bu zaman zarfında da yeni fikirler, yeni projeler, yeni oluşumlar için fikir üretebiliriz ve 5 Ekim'den sonra da yeni başlangıçlar yapabiliriz. Böylelikle her şey yolunda gider ve adım attığımız bu yeni başlangıçtan da memnun sonuçlar alabiliriz.
Yine pazartesi günü Venüs Plüton ile 120'lik olumlu bir açı yaparken yine Venüs 26 derecedeyken Merkür ile de karşıt açıda olacak. Aslında hayatımızdaki sizi mutlu edecek, keyiflendirecek aşk, sevgi, yatırımlar, keyifsel konular, her sizi mutlu etmesi gereken herhangi bir konuda nerelerde yıpranıyor, yoruluyorsanız, hayatınızda sizi yoran, sıkan, aşağıya çeken, enerjinizi düşüren, bozulmuş, çürümüş, yıkılmaya mahkum olan kişi, konu, gündem ne varsa bunların bitirilmesi adına aslında destek enerjiler oluşturuyor sistem. Adeta bitmesi gereken bitmeli, yepyeni adımlar atmalısın. Artık eskiyle dönerek bakarak ilerleyemezsin, önüne bakmalısın, hedef oluşturmalısın diyor sizlere. Diğer yandan Güneş-Jüpiter karşıtlığını da görüyoruz. Jüpiter retro durumda ve Güneş de bizim gücümüz, irademiz, enerjimiz, bilincimiz, farkındalığımız Jüpiter'de bunu güçlendiren, büyüten etkilerde. Burada karşıt olması zorlanıyoruz. Burada gücümüz, enerjimiz daha aşağıda, daha aşağıya çeken durumlar var demektir. Motivasyonumuz düşük demektir. Evet, biraz pazartesi güzel etkilerle başlayacağız. Yeni ayla başlayacağız dedik ama motivasyonumuz, enerjimizi düşüren açılarda var maalesef ki. Hemen toparlanmalı, hemen daha enerjik, daha güçlü his ve duygularla yön almalıyız. 27 Eylül Salı gününe geldiğimizde ise sabah saatlerinden itibaren saat 06.44'ten itibaren ay boşluğa girecek ve 28 Eylül Çarşamba günü saat 02.14'e kadar da ay boşlukta kalacak. Yani hemen hemen bir gün boşlukta kalacak. Ay herhangi bir gezegenle, asteroidle veya yıldızla bir etkileşimde, açıda olmayacak. O yüzden boşlukta diyoruz ve bize de enerjisini, ışığını yansıtamadığı için desteğini de çok net alamayız. Aynı retrolardaki gibi yeni başlangıçlar, yeni oluşumlar için çok uygun zaman dilimleri değil diyoruz ay boşluktayken de. Saat 02.14'ten itibaren çarşamba günü Ay Akrep Burcu'na geçiş yapacak. Hislerimiz daha derin, duygularımız daha derin olacak. Nedeni, niçini sorgulayacağız. Daha hırslı, daha tutkulu duygu durumları içinde olacağız. Aynı zamanda Salı günü Merkür ve Plüton arasında da 120'lik açı olduğunu görüyoruz. İki retro yapan gezegen arasındaki bu 120'lik açı geçmişten kalan kişi, konu, gündem ne varsa artık yıkılmaya mahkum olan, seni zorlayan, senin ilerlemene engel olan ne varsa hayatında bırakmalısın veya artık tamamen yıkmalısın, yok etmelisin, ona göre yol almalısın. Eğer bu bağımlılıksa, herhangi bir şeye bir bağımlılık yaptıysan ve seni engelliyorsa artık bundan ayrılmalısın. Atıyorum bilgisayar oyunları veya herhangi bir maddeye karşı veya kişiye karşı Duygusal bir his besliyorsunuz ama bu karşı taraftan olumlu bir durum almıyorsunuz. Sizi yıpratan bir ilişki, sizi yoran bir ilişki. İşte sistem buralarda takılı kaldın. Sana zarar verecek, ilerleyemeyeceksin, yön alamayacaksın. Halen eski sorunlarla mücadele edeceksin. Artık lütfen bunları yık. Plüton biliyorsunuz ki yaramayan, çürümüş, bozulmuşların yıkılması adına çalışır. İşte burada diyor ki lütfen artık seni mutlu edene doğru yürü. Bununla ilgili bir fikir ve düşüncelerini bununla ilgili yoğunlaştır. Farkındalığı bununla ilgili yoğunlaştır diyor sizlere. 28 Eylül Çarşamba gününe geldiğimizde ise Mars ve Satürn arasında da bir 120'lik açı olduğunu görüyoruz. Satürn zaten bu hafta Satürn ve Uranüs arasındaki kare açıdan bahsetmiştik. Burada Satürn Mars ile de 120'lik bir açı yapıyor. Satürn otoriteyi temsil eder. Eskiye bağlı kal, geleneksel kurallara bağlı kal, eski düzenine sahip çık diyor bir yanımız. Ama diğer yandan Uranüs'ün etkisiyle özgürlüklere doğru ilerle, yenilikçi fikirlere doğru ilerle, akışta kal diyor. İşte burada Mars'la da üçgen açı yapması, 120'lik açı yapması sağlam kalıcı temeller üzerinde bir otorite, disiplin, irade ve güç istiyorsan, hayatında kalıcı sonuçlar istiyorsan bu iki malefik gezegenin 120'lik açısı Mars hadi biraz gayret et diyor. Yani Mars güçtür, harekettir, enerjidir. Size diyor ki hadi biraz harekete geç. Gücünü bu konuda kullan. Kalıcı bir şeyler yapmak için sana zarar verenden kurtul ve artık senin için sağlam olanla yoluna devam et diyor. 29 Eylül Perşembe günü Güneş ve Ay'dan sonra Venüs de Terazi burcuna geçecek. Yani siz sevgili Kova burçları için 9. ev alanlarınızda yeni ay oluşacak demiştik. Bir de Venüs'ün bu alanlara gelmesiyle daha olumlu etkiler almaya başlayacaksınız. İnternet, sosyal medyada tıkandığınız konularda daha güzel etkiler. Yurt dışı bağlantılı işleriniz daha güzelleşecek. Yabancı dil eğitimi veya yabancı ülkelere gitmek, taşınmak, bu gibi konular, hukuki konularda daha olumlu etkiler almaya başlayacaksınız. İlişkiler, iletişimlerde denge arayışları daha çok artacak. Ben sen dengeleri daha net oturacak. Güzelleşmek, estetik adına daha girişimler artacak. Diplomasi, orta yolu bulmak, uzlaşmak adına, barış sağlamak adına girişimler olacak. Diğer yandan Perşembe günü Merkür retrosuna devam ederken durağa girecek. Yani duracak. Burada baktığımız zaman siz sevgili Kova burçları daha çok parasal, borçsal, ortak parasal konularda daha çok kredi, kredi kartı, finansal konular, cerrahi konularda burada Merkür Retrosu'nun etkilerini, olumsuz etkilerini yaşıyor olabilirdiniz. İşte burada Durağa girmesi, yani retrodan daha çok etkilidir duraktaki etkisi. Biraz daha fazla engel, sorun, pürüz çıkabilir. Bu arada kredi kartını kaybedebilir, kredi ödemesi çıkabilir, yok yere borç çıkabilir, daha fazla harcama yapabilirsiniz. Cerrahi küçücük operasyonlar aniden karşınıza çıkabilir. Ama sabredin, 5 Ekim'den itibaren bu alanda Merkür Retrosu tamamen bitecek, ileri harekete geçecek ve buradaki zorluklar da tamamen artık düzene giriyor olacak. 30 Eylül'e geldiğimizde ise Cuma günü Ay Yay burcuna geçecek. Daha hümanist, daha insancıl, daha dost canlısı etkiler duygularda, özgürleşme, özgür ruhlu olma, yeniliklere yönlenme, farklılaşma isteği, meraklı olma, daha çok bu duygular yoğunlaşacak. 1 Ekim ve 2 Ekim'de ise Ay kare açılarda olduğunu görüyoruz. 1 Ekim'de Ay Neptün ile kare açı ve Merkür ile kare açı yaparken 2 Ekim'de de Jüpiter ve Venüs ile kare açıda olacak. Ay duygularımızı, hislerimizi, farkındalığımızı ifade eder. Kare açıda zorlanma etkilerini gösterir. Burada hayaller, hayat planları, umutlar adına zorlanmalar, farkındalık, bilinçlenmek, büyümek, güçlenme isteğinin karşılanmaması adına zorlanmalar, duygusal zorlanmalar, daha iyi aşk, daha iyi para, daha iyi koşullar için zorlanma, duygusal zorlanma, keyif ve daha keyfimizi yerine getirecek, bizi huzurlandıracak, daha mutlu edecek konulara doğru gitmek isterken sanki bir şeyler engel oluyormuşçasına zorlanma etkileri motivasyonumuzu, enerjimizi biraz düşürecek, umutsuzluğa kapılma etkileri getirebilir. O yüzden daha motive edecek, daha mutluluğa götürecek kişi ve konumlarda olursak bu haftanın da olumsuz etkilerini yenebiliriz. Çünkü Ekim'den itibaren artık retrolar birer ikişer retrolar da bitecek ve ileri harekete geçişiyle birlikte daha rahatlamış olacağız. Evet sevgili arkadaşlar, enerjinizi yükseltecek güzellikler yaşamanızı diliyorum. Haftaya yeni videoda, yeni konularda, yeni gündemlerde görüşebilmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.